Selam. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Bugün bütün YouTuber'lar video attı. Ben de atmak istedim bugün. Arkadaşlar bakın, ay beni vurun vurun ya yazdım. Şimdi bunu size bir kere okumak istiyorum. Dışım çiçek açmış belki, içimde kara yosunlar. Görenler mesut sanıyor, bilmezler ki ne derdim var. Oy beni vurun vurun, nedir bu çektiğim zulüm? Bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım oy. Gün geçer gece olur, gecem geçmez gün olmaz. Yalvarıyorum Mevla'ya, bir duam kabul olmaz. Oy beni vurun vurun, nedir bu çektiğim zulüm? Bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım? Dışım çiçek açmış belki, içimde kara yosunlar. Görenler mesut sanıyor, bilmezler ki ne derdim var oy. Oy beni vurun vurun, nedir bu çektiğim zulüm? Bu dünyanın yok şaşırdım. Bu çektiğim zulüm, bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım? Oy. Yazan Lorin. Tarih çarşamba sekiz Aralık saat on dokuz otuz. Şimdi on dokuz kırk bir. on dokuz otuzda yazdım. Arkadaşlar burada size bir şey göstereceğim. Ben getiriyorum. Arkadaşlar bunlar dinozor yavrularım. Evet, ben dinozor besi.
Arkadaşlar!
Bakın.
Hepinizi size sokacağım biraz da.
Bakın böyle küçücükler öyle. Gördünüz mü? Bakın. Uyuyorlar şu an. Ben bunlara kıyamam ya. Çok seviyorum. Bakın ama çok tatlılar değil mi yani? Hakkını verin yani. Evet, bunları büyüttüm. Evet arkadaşlar, bir de bir yeni bir kalem aldım. Böyle bir tane kalem. Pembe. Sonra böyle bir siyah kalem. Dur bunu böyle kapatayım. Böyle. Bir de Ozmo. Bakın. Ozmo. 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 Oyun arkadaşım bu.
Arkadaşlar. Bir de biraz yorgunum. Bir de odamın hali böyle. Ben bir de odamı değiştireceğim. Bak bir de böyle bir şiirim var size. Şeker tatlıdır senin kadar değil. Bak şeker tatlıdır senin kadar değil. Seni seven olur ama benim kadar değil. Bu birinci. İkinciyi okuyorum. Evet, küçükken çikolata için ağladım. Şimdi ise senin için. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum. O yüzden kapatıyorum. Videoma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.